Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Tekno Podcast'imize hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatına hızla giren ancak beraberinde büyük soruları da getiren bir konuyu ele alacağız. Yapay zeka etiği.
Evet, yapay zeka, YZ, artık sadece bilim kurgu filmlerinde değil, günlük hayatımızın her anında. Akıllı telefonlarımızdan sağlık uygulamalarına, finansal işlemlerden güvenlik sistemlerine kadar her yerde karşımıza çıkıyor. Ama bu hızlı ilerleme, etik, sosyal ve hukuki açıdan ne anlama geliyor? İşte tam da bunu konuşacağız.
YZ'nin bu kadar yaygınlaşması onu sadece teknik bir araç olmaktan çıkarıp toplumsal bir altyapı haline getiriyor. Bu da insan hakları, adalet ve toplumsal değerler üzerindeki etkilerini dengeleme ihtiyacını zorunlu kılıyor.
Kesinlikle. Küçük bir hata veya ön yargı, milyonlarca etkileşimde ölçeklendiğinde sistemik sonuçlar doğurabilir. YZ sistemleri insan kavrayışının ötesindeki hızlarda çalıştığı için etik hususların tasarım aşamasından itibaren proaktif olarak dahil edilmesi şart. Aksi takdirde yaygın zararların ortaya çıkması yapısal bir risk haline gelebilir.
Peki bu etik çerçeveyi oluşturan temel ilkeler nelerdir?
İlk olarak insan merkezlilik ve insan onuru ilkesi var. Bu, YZ'nin insan yeteneklerini genişletmek ve mutluluğu teşvik etmek için kullanılması gerektiğini savunuyor. İnsan haklarına saygı ve YZ sistemlerinin insan özerkliğine saygı göstermesi çok önemli.
Aynen öyle. Google'ın yaklaşımı da YZ'nin insanları desteklemesi ve ilham vermesi üzerine kurulu. Eğer YZ insan merkezli olmazsa insan refahını göz ardı ederek metrikleri optimize etme riski taşır, hatta insanları aktif olarak güçsüzleştirebilir. Bu durum iş kaybı veya ön yargılı karar alma gibi sonuçlarla güveni aşındırabilir.
İkinci ilke ise şeffaflık ve açıklanabilirlik, yani XAI. YZ sistemlerinin nasıl çalıştığı ve kararlarını nasıl aldığı konusunda açık ve anlaşılır açıklamalar sağlanmalı. Bu, kullanıcıların sisteme güven duymasını sağlar.
Özellikle hukuk ve sağlık gibi hassas alanlarda bu açıklanabilirlik hayati önem taşıyor. YZ algoritmalarının karmaşıklığı nedeniyle ortaya çıkan kara kutu problemi hukukun temel ilkeleriyle çelişiyor. XAI bu boşluğu doldurarak YZ kararlarını anlaşılır kılmayı amaçlıyor.
Adalet, tarafsızlık ve ayrımcılık yapmama da çok kritik. YZ sistemleri eşit ve adil kararlara göre programlanmalı. Ön yargı içermeyen algoritmalar geliştirilmeli.
Çünkü hatalı veya ön yargılı verilerle eğitilen sistemler cinsiyet, ırk veya yaş gibi kriterlere dayalı ayrımcılık yapabilir. Amazon'un işe alım aracı örneği, geçmişteki erkek ağırlıklı başvurularla eğitildiği için kadın adaylara karşı ön yargı geliştirmişti. Bu YZ önyargısının sadece teknik bir kusur değil, toplumsal eşitsizliklerin bir yansıması olduğunu gösteriyor.
Gizlilik, veri koruma ve güvenlik de olmazsa olmazlardan. Kullanıcıların kişisel verilerinin korunması, gizliliğine saygı duyulması ve güvenlik açıklarına karşı önlemler alınması temel bir ilke.
YZ sistemleri büyük miktarda veri toplayarak kişisel bilgileri analiz ediyor. Bu durum rıza dışı veri paylaşımı, kimlik hırsızlığı veya yüz tanıma teknolojisinin izinsiz kullanımı gibi gizlilik ihlallerine yol açabilir. Verilerin anonimleştirilmesi ve şifrelenmesi gibi teknikler uygulanmalı.
Sorumluluk ve hesap verebilirlik ilkesi ise YZ sistemleri geliştirilirken ve kullanılırken etik riskler karşısında geliştiricilerin ve kullanıcıların hesap verebilir olmasını gerektiriyor.
Özellikle otonom sistemlerde hata veya kaza durumunda sorumluluğun kime ait olacağı belirsizliği önemli bir etik ve hukuki tartışma konusu. Kurumlar YZ kararlarından sorumlu olup geliştirme, dağıtım ve kullanım süreçlerinde izlenebilirlik ve denetlenebilirlik sağlanmalı.
Güvenilirlik ve teknik sağlamlık da önemli. YZ sistemlerinin güvenli bir ortam sunması ve tahmin edilebilir, kontrol edilebilir bir şekilde çalışması beklenir. Kötü niyetli müdahalelere karşı önlemler alınmalı ve model çıktıları düzenli olarak izlenmeli.
Son olarak toplumsal ve çevresel refah ilkesi var. YZ sistemleri toplumsal ve çevresel refaha katkıda bulunmalı, sürdürülebilir kalkınmayı desteklemeli. Bu, YZ'nin enerji verimliliği, iklim değişikliğiyle mücadele ve eşitsizlik gibi küresel sorunlara pozitif etkiler yaratma potansiyelini içerir.
Bu ilkeler kulağa harika geliyor, ancak YZ'nin etik değerlere zarar verebilecek önemli zorlukları ve ikilemleri de var, değil mi?
Kesinlikle. En başta yapay zeka yanlılığı, AI bias ve ayrımcılık geliyor. YZ sistemleri genellikle büyük veri setlerine dayanarak kararlar alır ancak bu veri setleri önyargılı olabilir. Bu da ayrımcılığa yol açar.
Yani insan önyargıları eğitim verilerine yansıdığında YZ'de önyargılı kararlar alıyor. Amazon'un işe alım sistemi ve ABD'deki önleyici polislik sistemleri bunun somut örnekleri.
Bir diğer büyük sorun veri gizliliği ihlalleri ve gözetim toplumu riski. YZ sistemleri büyük miktarda veri toplayarak kişisel bilgileri analiz ediyor. Bu durum rıza dışı veri paylaşımı, kimlik hırsızlığı veya yüz tanıma teknolojisinin izinsiz kimlik tespiti gibi gizlilik ihlallerine yol açabilir.
Otonom araçlar bile kullanıcıların rotalarını, sık uğradıkları adresleri ve hatta trafikte karşılaştıkları diğer araçların plaka ve sürücü görüntülerini veri olarak depolayabiliyor. Bu, bireylerin sürekli izlendiği bir gözetim toplumu riskini beraberinde getiriyor.
Sorumluluk belirsizliği ve otonomi sorunu da önemli bir başlık. Özellikle otonom ve kendi kendine öğrenen sistemlerin insan müdahalesi olmadan kritik kararlar alabilmesi, hata veya zarar durumunda hukuki ve etik sorumluluğun kime ait olacağı konusunda belirsizlik yaratıyor.
Yani otonom bir aracın veya hukuki kararlar alan bir sistemin zarar vermesi durumunda, geleneksel hukuki sistemlerin dayandığı insan niyeti veya ihmali gibi kavramlar bulanıklaşıyor.
Şeffaflık eksikliği ve kara kutu problemi de var. YZ algoritmalarının karmaşıklığı özellikle derin öğrenme modellerinde karar alma süreçlerinin insanlar tarafından anlaşılmasını zorlaştırıyor. Bu şeffaflık eksikliği algoritmaların neden belirli sonuçlar ürettiğini anlamayı imkansız hale getiriyor. Güven sorunlarına ve denetlenebilirlik eksikliğine yol açıyor.
İş gücü piyasası üzerindeki etkiler ve ekonomik eşitsizlik de göz ardı edilemez. Otomasyon ve yapay zeka belirli sektörlerde işlerin yerinden edilmesine ve işsizliğe neden olabilir.
Özellikle düşük ve orta beceri gerektiren işlerde çalışanlar için risk artarken yüksek vasıflı işçiler için yeni fırsatlar yaratılabilir. Bu durum ekonomik aksaklıklara ve artan eşitsizliğe yol açabilir.
Son olarak fikri mülkiyet hakları ve dezenformasyon var. YZ tarafından üretilen içeriklerin mülkiyet hakları nasıl düzenlenecek ve bu içeriklerin deepfake teknolojisiyle dezenformasyon veya kötü niyetli amaçlarla kullanılması ciddi etik sorunlar yaratıyor.
Bu zorlukların üstesinden gelmek için çok yönlü ve işbirlikçi bir yaklaşım gerekiyor. İlk olarak yasal ve düzenleyici çerçevelerden bahsedelim.
Evet, YZ'nin etik kurallar çerçevesinde kullanılması için uluslararası standartlar ve yasal düzenlemeler oluşturulmalı. AB Yapay Zeka Yasası, AI Act, dünya çapında YZ konusunda ilk kapsamlı yasal çerçeve olup, temel haklara, güvenliğe ve etik ilkelere saygı göstermeyi amaçlıyor.
Ayrıca GDPR gibi mevcut veri koruma yasaları bireylerin otomatik karar verme süreçlerine itiraz hakkı tanıyor ve veri sorumlularını bilgilendirmekle yükümlü kılıyor.
İkinci olarak teknik önlemler ve tasarım ilkeleri var. Algoritmaların ön yargılı oluşumunu önlemek için daha çeşitli, kapsayıcı ve dengeli veri setleri kullanılmalı.
Kişisel verilerin korunması için anonimleştirme, şifreleme ve veri minimizasyonu gibi gizlilik teknikleri uygulanmalı. YZ sistemlerinin karar alma süreçlerinin anlaşılabilir olması için XAI gibi yaklaşımlar benimsenmeli. Kritik kararlar için insan onayı zorunlu olmalı.
Üçüncü olarak kurumsal politikalar ve etik yönetişim devreye giriyor. YZ'de etik hususları içeren eğitimlere odaklanılmalı ve etik danışmanlık uygulamaları geliştirilmeli.
Kuruluşlar bünyesinde etik ve yönetimi denetlemek için sorumlu AI ofisleri kurmalı ve YZ sistemlerini izlemek ve yönetmek için araçlar uygulamalı. Kullanıcılar da YZ sistemlerini kullanmadan önce genel bilgi sahibi olmalı ve deneyimlerini geliştiricilere geri bildirim olarak sağlamalı.
Son olarak, çok paydaşlı işbirliği ve küresel yaklaşımlar hayati önem taşıyor. YZ'nin topluma zarar vermemesi ve herkesin yararına kullanılabilmesi için küresel işbirliği ve standardizasyon teşvik edilmeli.
Politika yapıcılar, araştırmacılar, büyük teknoloji şirketleri, sivil toplum kuruluşları, akademi ve etkilenen topluluklar gibi farklı paydaşların bir araya gelmesi kritik öneme sahip.
Peki, bu alanda öne çıkan kuruluşlar ve girişimler hangileri?
Uluslararası kuruluşlardan başlayalım. OECD 2019'da kabul edilen ve 2024'te güncellenen yapay zeka ilkeleri ile inovasyonu ve güveni teşvik ederken insan hakları ve demokratik değerlere uygun gelişimi hedefliyor.
UNESCO, eğitimde yapay zekanın etik kullanımı konusunda farkındalık yaratma çabaları yürütüyor. IEEE ise YZ sistemlerinin güvenilir olmasını sağlamak için hukuka uygunluk, etik değerler ve teknik sosyal dayanıklılık gibi üç temel bileşeni vurgulayan kılavuzlar yayınlamış.
Sivil toplum ve araştırma enstitülerinden Partnership on AI, PAI, akademik, sivil toplum, endüstri ve medya kuruluşlarını bir araya getirerek YZ'nin insanlar ve toplum için olumlu sonuçlar doğurmasını sağlamak amacıyla çözümler üretiyor.
AI Now Institute, 2017'de kurulan bağımsız bir politika araştırma enstitüsü olup, yapay zekanın toplumsal ve politika etkileri üzerine araştırmalar yapıyor. Future of Life Institute, FLI ise dönüştürücü teknolojiyi yaşamın yararına yönlendirmeyi ve büyük ölçekli risklerden uzaklaştırmayı misyon edinmiş.
Teknoloji şirketleri de bu alanda aktif. Google, YZ'ye yaklaşımlarını cesur inovasyon, sorumlu geliştirme ve dağıtım ve işbirlikçi ilerleme olmak üzere 3 temel ilkeye dayandırıyor.
Microsoft ise sorumlu YZ taahhüdünü 6 temel değere indirgemiş. Eşitlik, güvenilirlik ve güvenlik, gizlilik ve güvenlik, saydamlık, sorumluluk, kapsayıcılık. Hatta etik ve yönetimi denetlemek için sorumlu AI ofisi kurmuş.
Geleceğe baktığımızda yapay genel zeka, AGI ve süper zeka gibi daha ileri seviyeler gündeme geldikçe etik boyutlar daha da karmaşıklaşıyor.
AGI, insan zekasının esnekliğini ve genel uygulanabilirliğini taklit etmeyi hedefleyen, geniş bir yelpazede işlevsellik sergileyebilen YZ olarak tanımlanıyor.
AGI'nin gelişimi derin etkileri olan bilimsel, teknolojik, sosyal ve etik zorluklara yol açıyor.
Süper zeka ise insan zekasını aşarak özerk bir şekilde kendini geliştirebilen bir YZ seviyesi. Bu seviyedeki YZ'nin davranışlarını öngörmek ve kontrol etmek zorlaşıyor.
Teknolojik tekillik kavramı da burada devreye giriyor. Bu, YZ'nin özellikle AGI'nin gelişimiyle insanların zekasını aşarak özerk bir şekilde kendini geliştirebileceği ve toplumu temelden değiştirebileceği bir noktayı ifade ediyor.
Bu durum büyük teknolojik ilerlemelerin hızla yaşanmasına, küresel ölçekte toplumsal değişimlere ve yeni keşiflerin ortaya çıkmasına yol açabilir. AGI'nin tam potansiyeline ulaşması insan ve makine işbirliğini teşvik edebilir.
Özetle, YZ'nin doğru ve etik bir şekilde kullanımı, bireysel ve toplumsal yaşamda daha sürdürülebilir bir gelecek inşa edilmesine yardımcı oluyor. Teknolojik ilerlemenin toplumsal faydalarını maksimize ederken, her bireyin eşit muamele görmesini sağlamak temeldir.
Yapay zeka insanlık için muazzam bir potansiyel sunarken etik boyutları göz ardı edilemez. Önyargı, gizlilik ihlalleri, sorumluluk belirsizliği, şeffaflık eksikliği ve iş gücü piyasası üzerindeki etkiler gibi sorunlar kapsamlı ve çok paydaşlı çözümler gerektiriyor.
Bu bağlamda temel ilkelerin sürekli uygulanması, proaktif düzenleyici çerçeveler oluşturulması, teknik ve kurumsal entegrasyon sağlanması, eğitim ve farkındalığın artırılması, küresel ve çok paydaşlı işbirliği yapılması ve geleceğe yönelik araştırma ve gözetim yapılması büyük önem taşıyor.
Yapay zeka teknolojilerinin sorumlu ve adil kullanımı sadece teknik bir mesele değil, aynı zamanda toplumsal bir taahhüttür. Bu taahhüt insanlığın teknolojik ilerlemeden en üst düzeyde fayda sağlamasını ve etik değerlerin korunmasını güvence altına alacaktır.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.